Gün geçmiyor ki yeni bir gece vardiyasına kalmayalım. Gece vardiyasının artık bağımlısı olduk. Şu oyunun müziğine bak. Müziğinde bile hayır yok. Yine dağın başındaki bir benzinlikte gece vardiyasına kalıyoruz. Şu müzikten bile anladığımız kadarıyla işler bizim için hiç iyi gitmeyecek. Bu vardiyanın sonu muhtemelen yine bize girecek. Videoya geçmeden videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Başlayalım. Çaresizlik beni şehrin hemen dışında karanlıkla çevrili ıssız bir benzin istasyonuna sürükledi. Maaş ancak geçinmeme yetecek kadardı ama üniversite harçlarımı karşılamak için her kuruşa ihtiyacım var. Bundan sonra olanlar her şeyi değiştirdi. Acaba ne oldu? Şimdi kendimizi feda edip bundan sonra olanları öğreneceğiz. İşe gitmem gerekiyor ama açım. Yiyelim o zaman bir şeyler, ne yapalım? Galiba dolapta biraz yemek kalmış. Dünden kalanlar falan, onları yiyeceğiz. Bu nasıl bir bakış açısı ya? Sanki etrafa dürbünle bakıyoruz ya. Burası tuvalet, tuvalet sakıncası yok. Burası adam kitaplar için özel oda yapmış lan. Kalan yemeklerimize bakalım. Evimiz güzelmiş. Evimizi beğendim. Bir kişi için gayet yeterli. İki oda, bir salonumuz var. Kocaman. Mikrodalga fırına atacağız. Öğrendik artık ya. Çalış. Televizyon izleyelim biraz. Aa, panda varmış. Çok sevimli. Şuraya oturup izleyelim bari. Yerken izlemek istiyormuş adam. O zaman hemen geldik. Yemek yemeye başlıyoruz. Aa. Oğlum bu ne lan? Yemeği bile saçma sapan yapıyorlar. Pandayla birlikte randevudaymışız gibi oldu. Ne yapacağım bu tabağı? Elimde kaldı lan. Şimdi işe gidebilirim. Televizyonu kapat. Ceyran yazmasın. Gitmeden önce ışıkları da kapatalım diyor. Tamam, mantıklı bence. Gayet mantıklı. Ama ışıklar nereden kapanıyor? Bunun bir düğmesi olmalı. Ha şu. Aa. Zaten bu evin ışıkları niye hepsi yanıyor ki? Ben yakmadım bunları. Duşa bak. Duşu burada alıyoruz. Burada tuvalete giriyoruz. Oldukça garip bir tasarım olmuş. Mimar Selim Bey'in dahiyane tasarımlarına benziyor. Şimdi ayrılamıyorum maalesef. Dur. <laughs> Son bir ışık kaldı. Ha, burada bir kapı daha var lan. Bu ne kapısı oğlum? Evin bir tane daha çıkışı mı var? Hiç böyle bir şey görmemiştim daha önce. Ne oluyor şimdi? Bizim benzinlik şehir dışındaydı ama otobüs durağına gitmeliyim. İlerideymiş otobüs durağı. Hemen gidelim. Burası da Çernobil falan herhalde. Terk edilmiş yine bir yere düştük.
Buradan otobüs geçeceğini pek zannetmiyorum ya. Burada ya hayat belirtisi bile yok. Eyvah. Bir adam geldi. Çok şüpheli. Ne bakıyorsun lan? Adam hala bakıyor oğlum. Dön lan önüne. Örümcek adam gibi bir şey giymiş arkasına. Bak yine geldi. Oğlum. Oğlum bulduk başımıza belayı. Katil belli. Şu yürüyüşe bak. Bak döndü dolaştı geldi. Allah'ım ya. Ne yapıyorsun burada bu geç saatte? Otobüs bekliyorum. Sana ne lan? Gecenin son otobüsü ha? Bu saatte nereye gidiyorsun? Önemli bir şey olmalı. İşe gidiyorum. Sana niye söyleyeyim ki? Defansif olmana gerek yok. İnsanlara basit bir soru sormak yanlış mı? Neden soruyorsun ki? Çok kabasın. Son olayları duymadın mı? Ne olayları? Geçen hafta kaybolan kadını bilmiyor musun? Hayır, bilmiyorum. Kesin onu da sen çalmışsındır lan. Dediler ki gece geç saatte çalışan bir kadın varmış. Ama bir gece işe gitmemiş. Hiç iz bırakmadan kaybolmuş. Ama sorun değil. Madem buradayım seninle kalacağım. İyiyim. Otobüs yakında gelecek. Bence de otobüs yakında gelecek. Defol git lan. Zaten kesin bu çalmıştır o kadın. Yazık, çok yazık. Sadece gitmemi istiyorsun öyle değil mi? Senin gibiler dünyanın hep senin etrafında döndüğünü düşünür değil mi? Sen ne diyorsun lan? Endişelenme, gidiyorum. Defol git lan. Gelecek yine biliyorum, bizi takip edecek. Kesin bizi bu çalacak oğlum. Kesin bizi bu öldürür. Oyunun sonu belli. Oyunu oynamaya gerek yok. Ya nerede kaldı bu otobüs ya? Hah. Otobüs gider mi acaba? Şu herifi takip edeyim dedim de. Bas kart abi. Dıdıt. Geldik yine o meşhur gaz istasyonuna. Tamam, vardiyamızı başlatalım. Gitmeliyim ve market sahibine selam verelim. Yine aynı adam mı ya bu? Şu adamdan bıktık artık ya. Her dükkanın sahibisin be abi. Adam öyle bir zincir market kurmuş ki dünyanın her yerinde bu çalıştırıyor. Burası geçen gün bizim çalıştığımız dükkanın aynısı lan. Geçenki oyunda da aynı bu dükkanda çalışmıştık. Yemin ederim bak şurada tuvalet var hatta. Oğlum adamlar birebir kopyalıyor lan. Yuh. Yuh artık yuh. Şurada hatta şöyle koridor var. Şurada bir kapı var. Ben böyle bir şey görmedim yani. Yeni çalışanımız buradasın. Adın neydi tekrar? Ben Sara. Sara isminde bir üniversite öğrencisiyiz. Benim ismim Steve Gaz. Adamın soyadı bile Gaz. Ben bu gaz istasyonunun sahibiyim. Bana Mr. Gaz diyebilirsin. Tabii Mr. Gaz. Tamam dinle, acil bir işim var. O yüzden mağazayı sana bırakıyorum. Bekle, bu benim ilk vardiyam. Nasıl yalnız başıma burayı yönetebilirim? Tamam, bana bırak. Bana bırak diyelim ya da boşver ya, soralım biraz öğretsin. Heh, bunun için yeterli olduğunu sanıyordum. Müşteri yoksa görev panosundaki görevleri yap. Ve herhangi bir müşteri gelirse her şeyden önce onlarla ilgilen.
Ve saatini girmeyi unutma. Bunu mahvetme. Tamam abicim, kızma. Bak hatta görev panosu tam şurada. Şunun arkasında. Bakalım nereye gidiyor. Arabaya binecek galiba. Bu araba onun. O alan ne çabuk gitti. Sinekler uçuşuyor. Leş gibi bir benzin istasyonundayız. Bak görev panosu şunun buzdolabı kutusunun arkasında olması lazım. Bak kapıyı gördük bak. Abi aynı ya, bu kadar olamaz. Her şeyiyle çalıyorlar adamlar artık. Yerleri temizle. Ha önce aynen buradan saati giriyorduk. Ha ben anlamadım ya, bu nasıl bir iş? Adam oyunu birebir kopyalamış. Önce müşteriyle ilgilenmeliyim. Nerede lan müşteri? Oğlum bu geçen gün bizi bıçaklayan sapık tavşan izleyen adam değil mi? Yaramaz tavşanlar seksi macerada. Oo, yaramaz tavşanlar seksi macerada izliyor. Artık kanka olduk adamlarla. Kaset dükkanındaki sapık yaşlı adam işte. Ne var lan? Bu soda ne kadar? 3 dolar. Yuh, çok kazık. Seni daha önce buralarda gördüğümü düşünmüyorum. Evet, bu benim ilk vardiyam. Senin ilk vardiyan mı? Bu kadar yer arasında buraya mı düştün? Evet. Bu yerin nesi kötü ki? Ya şu an oyunun aynısını oynuyorum sanki. Endişelenme, yakında öğreneceksin. Beni korkutmaya mı çalışıyorsun? Hayır, bunu yapmaya çalışmıyorum ama eğer şimdiden korkuyorsan bu senin sorunun. Bu adam en büyük şüphelimiz şu ana kadar. Şöyle diyelim, burada çalışan herkes buralarda uzun süre kalmıyor. Ne demek istiyorsun? Göreceksin, sadece gardını düşürme, tamam mı? Özellikle geceleri. İyi geceler, iyi geceler. Görevlerimizi çalışmaya başlayalım diyor. Tahtayı kontrol edeceğiz. Yerleri temizle. Adamlar artık birkaç tane oyunu birleştirip yeni oyun yapıyorlar ama yeni de denmez ki. Ya yerleri temizle demiş de yerin ha neresi kirli şu anda? Ha böyle her yeri temizleyeceğiz. Abo. Yerleri bok götürmüş. Temizledik lan işte, daha ne kadar temizleyeceğiz? Süpürgeyi yerine koyuyoruz. Aa, süpürge çoğalmış. Bu adam kim, tanıdık mı? Yok valla. Bu adamı ilk kez görüyorum. <laughs> Bu adamı ilk kez gördüm. Gel bakalım amca. Ne alıyor bakalım. Ne alıyor? Japon yemekleri var burada galiba. Bu da soda gibi bir şey aldı. Merhaba amcacığım. Merhaba genç hanım. Bana bir paket sigara verir misin? Tabii, hepsi 20 dolar. Çok pahalı. Tamamdır. Peki buraya gelmek için otobüse mi biniyorsun? Hayır, yalan söyleyeceğim. Hayır, yalan. İlginç. Benimkinden başka hiç dışarıda araç görmedim. Beni arkadaşım bıraktı. Mantıklı. Gitmeliyim. İyi geceler genç hanım. Niye soruyor lan otobüse mi biniyorsun diye? Sana ne? Artık herkes... Aa, fener aldık lan. Herkes üstüne vazife olmayan şeylere merak salmış. Gidiyor bak. İşimizi yapalım. Çöpleri çıkar. Tabii ki. Bir de ne vardı? Stokları yenile. Aa bak. Önceki oyunda bu kapı açılmıyordu. Şimdi bu açılıyor.
Ya bu ne kadar saçma oğlum. Çöp zaten dışarıdaymış. Niye? Ben de çöpleri içerilerde arıyorum ya. Geçenki oyunda şu tuvalette birisi saklanıyordu böyle bayağı. Kilitli. Şu kapı açılmıyordu hatta. Şu. Açıldı bak. Bu son çöpümüz. Yeni bir müşteri hemen geliyor. Gördüğünüz gibi. Adamlar bizi izliyor. Çöpe attı. Hemen koş. Bu adamı da daha önce görmedim. Bira. Lan bira içip araba mı süreceksin? İnşallah gittiğin yerde içersin. Gece vakti burada tek başına olmak için garip bir zaman. Dur, yalnız değilsin değil mi? Benim vardiyam. Birinin bunu yapması gerek mi diyelim yoksa hayır arkada 8 tane vücut geliştirmeci var diyelim bence. Mantıklı. Binanın arkası yok. Ben o zaman gitmeliyim. İyi geceler hanımefendi. İyi geceler. İşe yaradı mı? Adam bayağı korktu bu arada. Kekelemeye başladı. 8 tane vücut geliştirmeci buraya nasıl sığabilir? Adamlar drift atıyor lan arabayla. Sakin olun oğlum azıcık. Diğer görevimize bakalım. Stokları yenile. Şimdi önce buradaki tarihi geçmiş şeyleri alıyorduk önceki oyunda. Ama burada öyle bir şey yapmayacağız galiba. Şunu kapatalım. Dondurmalar erimiş. Göl olmuş göl. Stoklarımız, cipsler. Bunları almıyor muyuz? Hah, ekmek. Şu kapıyı da kapatalım. Ekmekleri yenileyeceğiz. Abo. Buradan ekmek alınır mı oğlum? Kim ekmek alacak Allah aşkına benzinlikte? Gevrekleri bir yenileyelim. Oho, arkası da var. Birisi daha geldi bu arada. Çabuk yenileyelim. İnşallah mağazanın sahibi dönmüştür. Ne bakıyorsun lan? Bak bu şüpheli. Bak geldi gidiyor. Bu kimin arabasıydı? Az önceki adamın arabasıydı değil mi bu? Bilemedim vallahi. Diğer arabaları görmedim. Belki hepsinin arabası aynıdır. Bunlar geliyor. Şurada bir saniye duruyor. Kapıyı açma animasyonu için. Bak açtı kapıyı. Bu müzik ne ya? Gıy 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 vallahi. İçimiz bayıldı. Bir tane bisküvi aldı adam. Soda. Bisküvi almadın mı oğlum sen? Bu yer her zaman çok boş oluyor. Sessiz değil mi? Gece vakti için normal değil mi bu? Sanırım ama bununla ilgili bir şey tuhaf geliyor. Sanki sessizlik bir şey veya birini saklıyor. Belki de fazla düşünüyorsun be abi. Belki ama senin yerinde olsaydım gözlerimi açık tutardım. Tabii, iyi geceler. İyi geceler. Şimdi vardiyamızı bitireceğiz. Vardiyamızı bitireceğiz ama birisi saldıracak. Ya oğlum ya, yine korktum lan.
Mr. Gaz. Ne yapıyorsun oğlum? Korkuttun beni lan. Korkutmak istemedim. Her neyse. İlk vardiyan nasıldı? İyiydi. Ta ki sen gelene kadar yani. Neyse boşver. Tekrar özür dilerim. Telafi edeceğim. Otobüsle seyahat ettiğinizi fark ettim. Nasıl geri döneceksiniz? Söylediğin gibi yine otobüse bineceğim. Tamam. Çık ve minibüsümde buluşalım. Seni evine bırakayım. Gerçekten mi? Peki ya mağazan olacak? Onun hakkında endişelenme. Zaten bu saate pek müşteri gelmiyor. Tamam, çok teşekkür ederim. Bu adamı güvenecek misin? Bir kilitleseydik falan. Neyse ya, dur bakalım ne olacak, merak ediyorum ben de. Tuvalette bir şey yok mu ya? Tuvalette bence bir şey olması lazım. Boşuna mı bu tuvalet? Adam çalarken tuvaleti de çalmış da tuvalete bir şey eklememiş. Neyse gidelim. Hiç emin değilim ya bu adamın otobüsüne binme konusunda. Mr. Gaz, sana güveniyorum bak. Sen burada saygıdeğer bir adam olmalısın. Sonuçta esnaflık yapıyorsun. Neyi bekliyorsun diyor. Gerçekten çok teşekkür ederim falan filan. O zaman bin. Oğlum Mr. Gaz bir şey yapacak bu sefer. Gece 2 mi? Oo. Ah, başka bir gece aynı rutin. Lan daha ikinci gün oğlum, bir dur ya. Adam ikinci günden istifasını verecek artık. Yemek mi yiyeceğiz yine? Bu sefer örümcekleri izliyoruz. Şimdi bu Mr. Gaz evimizin yerini öğrendi. Evimize saldırabilir bence. Ondan biraz şüpheliyim Mr. Gaz'dan. Pizza mı yiyeceğiz? Bakalım. E kapatsana oğlum. Burası niye açılmıyor ya? Bak. Sesini bile koymuş ama açılmıyor. Biz şimdiden şu ışıkları kapatalım bence. Zaten kapatacağız. Buzdolabı açık kalmış. Annemiz dövebilir. Adam yarım saat örümceğin yuva yapmasını izledi be. Kapat ve çık. Bu ses ne? Bilmiyorum. Kaç. Kaçamadık. Sesi incelemeliyim dedi. Galiba pencerelerin birisi açık kaldı. Mr. Gaz saldıracak mı? Ulan Mr. Gaz. Hiç yakıştıramadım sana. Saygıdeğer bir esnafa benziyordun. Oho! Adam girdi lan içeri. Birinci kattaymışız. Bu ne? Biz de boşuna kapıyı falan kilitliyoruz. Bence adam şu an yatağın altında lan. Eğil bakayım. Nasıl eğileceğim? Eğilemiyorum ki. Mr. Gaz yakışmıyor Mr. Gaz. Ertesi gün otele falan gitmemiz lazım. Buraya geri gelinmez. Evet, yine çıktık. İnşallah dünkü adamı yine görmeyiz. Dünkü adam epey bir sapık birisine benziyordu çünkü.
Oğlum paranormal bir şeyler olmaya başladı lan. Işıklar falan gidip geliyor. Ben normal sapık var zannetmiştim. Hayaletli oyun mu lan bu? Neyse oturacağız galiba. Oturmazsak gelmiyor otobüs. Şimdi önce sapık adamın gelmesini bekliyorum. Sapık adam %100 gelecek bu arada. Gelmedi lan. Geldik Mr. Gaz işinin başında. İyi geceler Mr. Gaz. Söyleyeceğim şeye inanamayacaksın. Dur tahmin edeyim. Bugün de gideceksin, dükkanı bana bırakacaksın değil mi? İkincisi maaşıma zam mı yapacaksın? Bence zam diyelim. Bu düşünce hoşuma gitti ama yakın zamanda değil. Neyse yine biraz işim var. Mağazayı sana bırakacağım. Sonra görüşürüz. Peki Mr. Gaz ama her gece her gece nereye böyle? Bu adam ölmüş lan. Bu adam bir gözü de yok bak. Adam tam bir şeye benziyor böyle suçlu. Seri katil tipi var bu adamda. Ya şu müziği kapatın artık ya. Sigara. 20 dolar. Hiç şans hakkında düşünür müsün? Şans mı? Evet, her şeyin bir sebebi olsun ya da her şey sadece şans olsun. Tıpkı yazı tura gibi. Sanırım bunu hiç düşünmedim. Düşünmelisin. Tek bir yazı tura her şeyi değiştirebilir. Doğru aslında. Söyle diyor. Yazı mı tura mı? Neden? Sadece söyle. Yazı. Yazı diyorum yazı. Değil. Tura dedim ben pardon. Attı. Tura doğru. Bugün şanslısın. Ama şans tükenir. Bunu unutma. Bu yazı tura olayları bana başka bir oyunu daha hatırlattı. Abi sen çok şüpheli bir abiye benziyorsun bak. Lan dur ya, ben görevimi yapacaktım. Gittim raflara bakıyorum ya. Of. Kafa kalmadı. Yerleri temizle. Tabii ki. En sevdiğim iş zaten yerleri süpürmektir. Bu müzik ne ya? Yeter. Lan bir ayak sesi duyuluyor. Normal bir ayak sesi de değil ha. Çıkıp baksam mı? Bunu da açamıyorum. Bunu da açamıyorum. İlla süpürmem lazım abi. Nasıl bir mantık ya? Yerine koyalım dedi. Bir dakika oğlum, o yürüyen kimdi lan az önce? Tak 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 diye yürüdü birisi. Şu taraflardan geldi o ses. Yani ben öyle hissettim en azından. Merhaba abicim. Bu ekmek ne kadar? 2 dolar. Biliyor musun, büyük kızım sana benziyor. Gerçekten mi? Evet, en azından öyleydi. Kazadan önce. Ne kazası? Bir kamyon çarptı. Karışık olay. Aman tanrım, bunu duyduğuma çok üzüldüm. Üzgün olma. Şimdi çok daha sessiz. Nasıl yani? Bunun iyi bir tarafı yok abicim. Her neyse. Bunu garipleştirmek istememiştim. Sıkıntı yok. Başka bir şeye ihtiyacım var mı? Sonra görüşürüz diyor artık. Ertesi gün bir daha mı gelecek? Ne diyor? Ben anlamadım. Bir saattir bu oyunu oynuyorum ben. Neden bitmedi bu oyun? Çöpleri çıkar. Çöpleri oraya...
Allah Allah. Allah Allah. Herkes deli gibi araba kullanıyor ya. Adam gibi sürsenize lan şu arabayı. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Bir sallandım az önce. Ne oldu az önce? Hiçbir şey anlamadım. Öyle bir adam yerine saplandı gibi bir şey oldu. Tuvalette birileri var mı bakalım? Var mı? Yok. Bu adamların hepsi vücut geliştirmeci gibi gerçekten de. Kaslı maslı bir şey, tiplere bak. Bira 20 dolar. Steve nerede? Buranın sahibi mi? Onu soran kimdi? Yani siz kimsiniz? Ben her zaman gelen bir müşteriyim. Aramızda uzun süren bir ilişki var diyor. Şu anda burada değil ama çok yakında geri dönecek. İlginç. Yeni birisine mağazayı bırakmazdı. Bıraktı. Her neyse. Son kızın yaptığı hataları yapma. Son kız mı? Evet. Burada çalışan kız. Seninle aynı vardiyadaydı. Bekle. O geçen hafta kaybolan kadınla aynı kadın mı? Görünüşe göre o sana pek bir şey anlatmamış. Geceleri insanlar düşündüğünüzden daha fazlasını fark ediyor. Mesafeni koru. İş dışında yabancılarla etkileşime girme. Vardiyanı bitir ve sessizce evine git. Tamamdır abi, sen iyi bir insana benziyorsun. Şimdi gitmeliyim. İyi geceler o zaman. İyi geceler. Bundan sonra bir adam gelecek. Bizi bıçaklamaya çalışacak bence. Önceki oyunda koşamamıştım ama hemen şuraya koşmam gerekiyor. Benim bildiğim kadarıyla. Buraya koşunca ne olacak bilmiyorum. Sonraki işimizi yapalım. Sonraki işimiz neydi? Stokları yenilemek. Hiçbirini alamıyorum. Ha, önce müşteriyle ilgilenmeliymiş. Lan müşteri mi geldi yine? Az önce gönderdik o müşteri. Korkuyorum artık. Birisi saldıracak ama yani. Hadi saldırsın. Bir saattir oynuyorum lan oyunu abartısız. Bu gece tüylerim diken diken. Sanki biri her hareketimi izliyor. Siz de hiç böyle hissediyor musunuz? Evet, bazen öyle. Evet, yalnız olmak korkutucu. Kendini savunmasız hissettiriyor. En azından burada yanında biri var. Neden bahsediyorsun? Kim var lan yanımda? Peki bu cipslerin fiyatı ne? Bu $1 ama bekle. Al bakalım. Şimdi kendine iyi bak. Başka birinin kaybolmasını istemem. Kaybolmak mı? İyi geceler. İyi geceler. Yanımızda kim var lan? Yanında biri var dedi ama yanımda kimse yok. Abicim dur ya. Bir konuşalım 2 dakika ya. Sen hemen gidiyorsun lan. Bizim boyumuzu da çok kısa yapmışlar lan. Öldürüyordun beni ha. Hiçbir şey alamıyorum buradan. Ramen. Bir müşteri mi? Eyvah. Öleceğiz. Oğlum kapı açıldı lan. Of of ya. Şuna bak, adam altına bile koymamızı istiyor. Gerildim lan iyice. Oyunda uzadı gitti valla. GTA 5 falan daha kısa bunun yanında. Al işte, elektriği kestiler. Arkada fuse box varmış. Fener vardı cebimde. Dur, dünden aldım, doğru. Aklıma geldi o. Kim var lan orada? Fuse box nerede bu arada? Arkada dedi, arkada. Fuse box arıyorum. Hah. Ne oluyor lan? Tuvaletten bir çığlık geldi.
Tuvaletten çığlık geldi. Ne yapıyorsun abi? Kendini mi kesiyorsun? Ne yapıyorsun? Oğlum Mr. Gaz öldü. Anahtar. Buradan hemen çıkıp polis aramalıyım. Ne oldu lan? Bu hangi... Ulan bizi... İşte belliydi. Otobüs durağındaki sapık. Kamyon nerede? Şurada. Çok uzağa koymuşsun Mr. Gaz ya. Ulan otobüs durağındaki o herifin sapık olduğu belliydi zaten. İlk gördüğümde söyledim. Sarah Baygaz'ın minibüsünü kullanarak zorla kaçtı. Hızlı düşünmesi ve yetkililerle iletişime geçmesi sayesinde katil benzin istasyonundan çok uzak olmayan bir yerde yakalandı. Helal olsun Sarah. İşte o otobüs durağındaki sapığa haddini bildirdik. Kapsamlı sorgulama sonucunda katilin Sarah'ı otobüs durağında gördükten sonra onu kolay bir av olarak gördüğü ve hedef aldığı ortaya çıktı. Zaten iki tane seçenek vardı bence. Birisi gazdı, birisi de o adamdı. Çünkü adam evimizin yerini biliyordu. Penceremizi falan açtı. Trajik bir şekilde benzin istasyonu sahibi de Sarah'ı evine bırakması nedeniyle katilin radarına girdi. Bu da psikopatı bilinmeyen nedenlerden dolayı çok öfkelendirdi. Adam bizi kıskanmaya başlamış bir de. Sapık. Ayrıca bu adamın bundan önceki kaybolma vakalarıyla da bir bağlantısı bulunmuş. Çünkü kurbanlarından aldığı bazı kupaları saklıyormuş, trofileri saklıyormuş adam. Sarah'ın hızlı eylemleri sayesinde katil adaletle yüzleşti, başka trajediler önlendi ve sayısız hayat kurtarıldı. Ve bu oyunu yapan adamın ilk oyunuymuş. Bence oyun oynanış açısından kaliteliydi ama bundan önceki birçok oyuna çok benziyordu. Sanki böyle hep bütün oyunlardan bir şey almış gibi. Adam haritayı bile başka bir yerden almıştı. Umarım siz beğenmişsinizdir. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.